Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım bu hafta sevgili Koç, Boğa ve İkizler burçlarını neler bekliyor? Kartlarımıza birazcık danışacağız. Bakalım bize neler anlatacak. Hemen hiç uzatmadan arkadaşlar sevgili Koç ve yükselen koçlarla başlamak istiyorum. Bakalım bu haftanın ana gündemi nedir? Sevgili koçlar, zaten Jüpiter sizde, tamam mı? Ee, olabildiğince zaten iyi etkileneceksiniz bundan. Hangi evinizdeyse Jüpiter doğum haritanızda o evle ilgili güzel gelişmeler, büyümeler olacak demektir. Şimdi burada da özellikle bu hafta çok çalışacağınızı görüyorum. Çok emek sarf edeceksiniz. Aslında bolluk, bereket, çoğalma enerjisi tamamen sizin üstünüzde, yaptığınız her iş için geçerli olmak üzere bu hafta. Fakat siz nedense biraz daha geçmişe dönmek, biraz daha geçmişi düşünmek, kaybettiklerinize odaklanmak gibi ters bir psikoloji içerisinde olabilirsiniz. Kaybettiklerinize değil kazandıklarınıza bakın arkadaşlar. Gerçekten yoğun çalışacağınız bir hafta. Peki İş hayatımızda neler oluyor? Hemen ona da bir bakalım. İş, meslek, kariyer hayatınızda güzel, adilane bir hafta arkadaşlar. İşinize sımsıkı sarılın. Hayallerinize giden yolda e, işinizle, mesleğinizle birlikte kendinize karşı da adil olun. Tamam mı? Yani biraz daha böyle bir tık daha hayalleriniz için neler yapmanız gerektiği konusunda planlar yapmaya başlayabilirsiniz artık. Atılıma geçmeyin çünkü Merkür Retro. Ama gerçekten hayalinizdeki işi yapmak adına şöyle şöyle planlar yapmalıyım dediğiniz bir hafta olacak. Peki aşk hayatınızda neler oluyor? Bakalım. Evet, aşk hayatı biraz karmaşık olsa da arkadaşlar, istediği kadar karmaşık olsun, siz bunu çözeceksiniz. Ee, eğer ki partnerinizle alakalı rakipsel durumlarınız varsa, e, yani partner olmak istediğiniz kişiyle e, başkaları da partner olmak istiyor olabilir. Böyle bir rakipsel durum varsa kazanan siz olacaksınız gibi duruyor. Onun dışında ilişkisi olanlar da lütfen bu hafta sevdiğiniz kişiye odaklanın. Hayatınızda çok güzel değişimler olacak sevdiğiniz kişiyle birlikte bol bol aktivite yapın bu hafta. Peki bir de meleklerimize soralım bakalım bize ne diyecekler. Evet, denge meleği geldi. Baş melek Zadkiel diyor ki denge ve ılımlı olma zamanı. İşbirliği içinde ol, sadakatini esirgeme, mükemmel zamanlamayı bekle.
Peki bu haftanın olumlaması sizler için nedir arkadaşlar? Hemen çekelim ve bakalım. Sevgili koçlar için haftanın olumlaması. Sevmeye değerim. Sevmeye değerim. Evet, bütün bir hafta lütfen bu olumlamayı yapın arkadaşlar. Sizler için son derece ihtiyacınız olan bir olumlama. Haftaya zaten tekrar birlikte olacağız. Merkür Retro videomuzu aynı zamanda da Instagram hesabımızdan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Gelelim şimdi sevgili boğalara. Boğalar ve yükselen boğalar. Hemen şurada bir şey var. Onu da alalım. Bakalım bu haftanın ana teması nedir? Bu hafta birazcık kararsızlıklar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle böyle hasır altı ettiğiniz, halının altına süpürdüğünüz, unutmak istediğiniz, hatırlamak istemediğiniz ama orada hala hazırda bulunan sorunlarla yüzleşmeler yaşanabilir. Aynı zamanda da bir konuyla alakalı bu hafta gerçekten şaha kalkacak, zafer elde etmek üzere adımlar atacaksınız. Peki iş hayatımızda neler oluyor? Hemen ona da bir bakalım. İş, meslek, kariyerde. İş, meslek, kariyerde her şey güzel. Sadece şöyle bir şey söyleyebilirim. Sizin bilmediğiniz, sizden saklanan, gizli saklı ne varsa <clears throat> pardon, bu hafta ortaya çıkacak arkadaşlar. Yani kim dost, kim düşman, kim iyi, kim kötü, özellikle iş, meslek, kariyer ve günlük rutinlerinizde anlayacaksınız. Hepsi ortaya çıkacak. Bunun dışında paranız, pulunuz yerinizde. İş arayanlar bu hafta iş bulabilirler. İş teklifleriyle karşı karşıya gelebilirler. İş, meslek, kariyerde anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğduğunuz bir hafta. Özel hayatımızda neler oluyor? Hemen ona da bir bakalım. Özel hayatınız gayet yerinde arkadaşlar. E, dengede kaldığınız sürece, partnerin üzerine çok fazla gitmediğiniz sürece herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum bu hafta. Sadece birazcık belki geri çekilip ilişkiniz ne durumda, nereye gidiyor, e, neler yapılmalı, neler yapmak istersiniz partnerinizle gibi ya da ilişkiyi nerelere götürmek istiyorsunuz. Bunları birazcık böyle enine boyuna oturup düşündüğünüz bir haftada olabilir. Peki bir de melek kartlarımıza soralım bakalım. Toprak dörtlüsü geldi. Bakın şimdi bu hafta toprak dörtlüsü der ki para konusunda çok sorumsuz ya da dikkatli olma. Yani paranı ne sıkı sıkı tut ne de bol bol harca. Yani olması gerektiği kadarını al ve bırak.
Güzel iş kararları verir aynı zamanda toprak dörtlüsü ve e, nasıl diyeyim sana, e, senin gözünde daha az şanslı olanlar neyse onlara biraz daha yüzünü dön, bir şans ver der. Bunları siz kendi hayatınız için lütfen alın, yorumlayın. Peki bu haftanın olumlaması: yansımamda daha fazla sağlık ve güzellik fark ediyorum. Yansımamda daha fazla sağlık ve güzellik fark ediyorum. Sizler için de güzel bir hafta olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Haftaya tekrar birlikte olacağız. Görüşmek üzere diyorum. Gelelim sevgili at kendine, sevgili ikizlere. İkizler ve sevgili yükselen ikizler, bakalım bu hafta sizleri ana tema olarak hangi konular bekliyor? Bir kere bu hafta benim size tavsiyem bol bol e, grup çalışmalarına katılın. Ya da iş yerinde grupça projeleri teslim etmeye çalışın. E, ya da e, iş arkadaşlarınızla birlikte ortaklaşa bir işe de girişebilirsiniz. Farklı olarak öyle bir şey söyleyebilirim. Sadece birazcık hedeflerde şaşma olabilir. Birçok şeyi aynı anda düşünüp birçok şeyi aynı anda isteyip aynı anda yapmak isteyebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem bir ya da iki şeye odaklanın. Diğerlerini bu iki şeyi hallettikten sonra halletmeye çalışın. Çünkü hepsini aynı anda halletmeye çalışırsanız hiçbirisini halledemezsiniz arkadaşlar. Tamam. Onun dışında da dediğim gibi grup çalışmalarında gayet güzel. Şimdi iş hayatımıza bakıyoruz. Arkadaşlar bu hafta birçoğunuz gerçekten <coughs> pardon, kendini çok güçlü hissettiği için mi ya da yaptığından dolayı bir güç mü hissedecek bilmiyorum tam olarak ama birçoğunuz işten ayrılma kararı alabilirsiniz. Ee, iş yerinde çok farklı sorunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Arkanızdan dönen dolapları keşfedebilirsiniz. İş hayatında birazcık problemli bir hafta. Yani e, ben artık bu işi bırakıyorum, kimseyle de uğraşmak istemiyorum diyebilirsiniz bu hafta ama bunu derken de kendinizi oldukça güçlü hissedeceksiniz arkadaşlar. Şimdi aşk hayatımıza bakalım. Aşk hayatımız çok güzel sevgili ikizler. Bakın. Özellikle ilişkisi olmayanlar, ilişkim olsun istiyorum diyenler, bir türlü e, elde edemiyorum o kişiyi diyenler, bu hafta güzel haberlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Mutlu, Bir aile kurmaya karar verebilirsiniz. İlişki başlatabilirsiniz. İlişkinin adını koyabilirsiniz. Böyle e, aynı burada olduğu gibi beklemediğiniz bir anda çok güzel manevi bir destek alacaksınız karşı taraftan. Onun dışında evli olanlar ise bu hafta gerçekten bazı problemleriyle yüzleşerek evliliklerini daha pozitif bir noktaya götürebilirler. Evet, melek kartım ne diyor? Ay kartı geldi. Baş melek Haniel diyor ki bu hafta gerçekten psişik sezgilerin çok önemli. Görünürün arkasındaki olayları göreceksin. İleri gitmeni engelleyecek bütün korkularından kurtulman gerekiyor. Yani bu hafta biraz da olsa lütfen korkularınızla yüzleşin. Peki olumlamamız neymiş sevgili ikizler için bu hafta? Kendimi tam olarak olduğu gibi kabul ediyorum. Kendimi tam olarak olduğu gibi kabul ediyorum. Evet arkadaşlar, lütfen bu hafta bütün bu olumlamaları, verdiğim olumlamaları yapın. Size iyi geleceğini düşünüyorum. O niyetle çektim çünkü. Haftaya tekrar birlikte olacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.